Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Merhaba arkadaşlar. Tansel abimle beraber Alaçatı'ya geldik. Fikret Kaptan ve Veli Kaptan'la orkinoslara fısıldayan adamlarla dev orkinoslar yakalamayı hedefliyoruz. Haydi başlayalım.
Gelir abi.
Arkadaşlar spin makinayla giriyorum. Kaçırabilirim. Çünkü spin makinayla bu işler o kadar kolay değil. Biraz şansım varsa, biraz tecrübem varsa e, çıkaracağım balığı Allah'ın izniyle.
yüz kilolukları alalım.
Ufak da bir makinayla giriyorum. Ama işte halata kestirme ihtimali var, tecrübesizlik var. Ya nasip. Çok heyecanlıyım.
Suyun altına sokmadan bu görüntüler çıkmaz. Aldı.
Şimdi aldı mı?
Savaş aldı.
Aldı mı?
Aldı. Oha.
Bismillahirrahmanirrahim. Terse yüzdü.
Kakıcım nerede? Kakıcım nerede?
Terse yüzdü.
Kakıcım nerede?
Terse yüzdü.
Kakıcım nerede Veli?
Al.
Burada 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 al. Tamam.
Anlamadı, yakalandım. Kaçtı mı?
Takılmadı yine, tamam.
Takılmadı. Kurtuldum.
İriydi o. İrisi, tabii irisi öyle yapıyor.
Yedi miydi? Yok, kaçtı. İyi ki kaçtı.
Hayır, irisi onu yapıyor.
Tamam, iyi ki kaçtı o zaman.
Ver Veli'ye.
Evet, aldı. Aldı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Derken aldı.
Oo. Sen sık deyince sıkacağım abi.
Sık abi. Tamam o zaman.
Biraz sıkayım.
Yavaş, ayağını çek. Ayağını çek.
Oo, uf. Kamışa bak. Evet, mücadele sırası bende. Savaşlarım.
Flaplara gitmemesi için yardımcı olacağım.
Aynen.
Savaş dönelim.
Arkaya döneyim mi? Yok.
Arkadaşlar Savaş acı çekiyor.
Oh.
Hep ben mi çekeceğim? Biraz da sen çek.
Savaş kendini kurban adamların yaptığı iş yap.
Aynen. Mazoşistlik yaptım.
Aynen.
O bana Ramazan'da oruçluyken öyle diyordu. Tansel abi acı çekiyor ama yardım etmeyeceğim.
Aynen öyle.
Bak sen.
Oruçlu oruçlu geldi, dev kuzuyu bindirdi jikle. Oh. Yok yok.
Kamış dayanır değil mi? Kamış dayanır.
Kamışa bir şey olmaz.
Süper be.
Halata girmesin yeter.
Bütün kırmızı kamışları bunu yapacaksın. Çok sert bir kamış değil.
Savage'ın kamışı mı?
Bu kamış yani büyük konuşmayayım da
Kamış efsane abi.
iki yüz üç yüz elli müthiş ya.
zor kırıldı.
Ersin onu öyle çok zorladı ki. Şu anki şey. Sen daha kibar davranıyorsun.
Ne?
Kibar davranıyorsun. Ersin ona neler yaptı.
Biliyorum. Vallahi. Hangi Ersin? He.
Adalarla gelen.
Bunun ilk
Arkadaş bir de demirci deli gücü var.
Tabii tabii. O Trabzonlu demiyor musun?
Sağ koluna yatırmış buraya abi. Dadaş. Böyle çekiyor.
ilk bindiği an bir beter oluyor ama.
Tabii ilk en güçlü an ya.
Oh ayağım kaydı vallahi.
Dönelim Savaş.
Savaş gel dön.
Dur dur dur. Şu an tutturdum bunu.
Dön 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 dön.
Aldığım yere koyuyorum şunu.
Şeye takma, bak bak bak.
Yerlerini almam lazım.
Gördüm. Çıldırdı. Abi halatta.
Halatta mı?
Değil değil.
Halatta. Halatta.
Hayır değil değil değil.
Halatta halatta.
Kuyruğuna tak takıldı.
Halatta.
Savaş orada halat yok.
Ha iyi o zaman inşallah.
Halat da değil. Kardeş oraya koydun, neden anlamıyorsun ya?
Kuyruğuna takıldı o zaman.
Bir bak. Burada bir tane var, çalışmıyor.
Sıkayım mı birazcık?
Yok bir kadar sıkmazsan olur. Bak burada.
Ya yorulmasına az kaldı.
O balık yorulmaz Savaş.
Nereye?
Evet o balık şu an dinleniyor bence.
O balık yorulmaz Savaş. yirmi yedi buçuk saat tecrüben sana bunu anlatsın.
Bence dinleniyor Savaş. Asıl.
O balık yorulmuyor.
Aynen.
Şu an yoruldu, o dinlendirme.
Peki ben? Hiç kimse beni sormuyor.
Seni sormaya gerek yok. Kendi dışına almaz.
Sağ kolum ne oldu diye soran yok halimi.
Bak, değişelim mi?
Hayır.
Alayım mı?
Hayır daha değil. Not yet.
Bak o zaman da aynısını yaptın. Tek başına çıkaracağım diye uğraştın. Balığı kaçırdın.
Yok yok şu an vermem. Kaçarsa kaçsın.
Gel.
Halatta abi. Aa yok değil.
Halat yok orada Savaş.
O zaman süper.
Özellikle yana yanaştık, halatlar yukarıda yok.
Oo.
Al sana kapak fotoğrafı.
Bunu çıkarayım, başka bir şey istemiyorum ya.
Şimdi yok. Güzel balık.
Sağ iptal. Fazla niye sıkamıyorum ben bunu?
O kadar çok.
Üstünde yük var diye. He.
O kadar sonunda.
Yok yok sonunda değildi. Ah. Birazdan balığı göreceğiz. Halat hissediyorum. İnşallah kuyruğudur.
Kuyruğuna dolandı Savaş.
Kuyruğuna mı dolan?
Evet, o yüzden.
Evet baksana kuyruğunu hissettim doğru.
Her kuyruk darbesi o. Sıkıntı yok, gelecek.
Ya adam halat yok diyor, daha halata dolanıyor.
Yok yok. Moralini bozdun mu hiçbir şey yok.
Tamam.
O balık gelecek yani. Her türlü.
Allah'ın izniyle.
Şöyle çapraz giderse alamazsın. Sen gelirsin.
Geri çekilse halat.
Çapraz giderse. Ama halat suyun üstünde. Şimdi tonoz orada. Köşeden gidiyor yani. O da bağlı. Haliyle burada alması lazım. Çapraz yanlış gidiyor öyle.
Arkadaşlar çok yoruldum ama e, bu benim en büyük hayalim. Spin makinayla orkinos. Daha önce iki kere başardım Allah'ın izniyle. Tabii otuz kilolukları saymıyorum Hatay'da aldıklarımı. Saroz'da iki kere aldım. Bu da Allah'ın izniyle geliyor. Neredeyse görünecek. Neredeyse görünecek. Alacağız abi. Tamam. Oo! Ah! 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 Görünmek üzere.
Oh! Ah!
Bekçi onlar gelir.
Ay, oh.
Hadi yardım et, içeri alalım bunu. Komple bir şeyi bitirelim.
Oh. Oh. Arkadaşlar. Dur şey yapayım mı?
Abi hep beraber.
Solungacından tutayım mı?
Abi hep beraber alalım. Çekelim.
Ben de buradan tutayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Çek çek gelir.
Gelirim. Evet, evet, evet.
Koy abi.
Arkadaşlar çok güzel bir makinamı da ver abi. Koyalım şöyle kenara. Ay bu yutmuş.
Ağzının içinde duruyor ama çok da geride değil.
Heh. Allah'a şükür. Spin makineyle istiyordum. on iki on üç dakika gibi kısa bir sürede. Ama çok büyük bir boy değil. E, tabii ki limit üstü. Ben bugün hakkımı doldurdum. Bir daha balık alıkoymayacağım. Çok güzelsin sen be. Öperim. Oh. Çok mutluyum. Valla. E, Fikret abi efsanesin ya. Arkadaşlar bu adama gelin. Bu duyguyu yaşayın. Yüzümü silmem lazım.
Çok terlemişsin.
Ay çok terledim. Bu duyguyu yaşayın. Bu mutluluğa ulaşın Allah'ın izniyle siz de. Videonun açıklama bölümüne kaptanın telefon numarasını ve Instagram'ını koyacağım. Harika. Harika. Vallahi çok güzel. Hava devam. Tansel abi de spinle girecek. Yapma dedim. Etme eyleme dedim. Ben ettim sen etme dedim. Dinletemedim. Tansel abi düşüncelerini al. Çok aşağı gitti. Büyük gelecek abi. yüz elli kilo gelecek.
Yok ya, gelmesin Savaş.
Ayvayı yedin. Ayvayı yedin.
üç yüz.
Oo.
Hadi Allah yardım etsin.
Sağ.
Allah'a emanet.
Vallahi savaş altmış metre.
Hadi Tansel abi, sana güveniyorum abi.
Allah.
altmış metrelik geldiyse imkan yok çekemez.
Dönüyor.
altmış metredeki balık gelmiş mi?
Şansı yok ya.
Kalamayı sıkayım mı?
Yok sıkamazsın, tamam o.
Boşuna. Aynen.
Kopartırız. Biraz bekle, dinle, şey yap.
Saramıyorum değil mi?
Niye dönmüyor?
E, yük var üstünde o yüzden.
Büyük var.
Tam pompalama zamanını ayarlayamadım.
Bana bırak, bana bırak. İçeri balık dursun ondan sonra.
Evet, balık dursun.
Bırak.
Kaldı. Sakin sakin abi.
Dizlerinle abi.
Şu an iş onda. Balık iki yüz elli metre gitmiş.
Ciddi misin? <laughs> Var ya. Mucit kaptan.
Moral, moral veriyorum.
Savaş.
Aynen öyle.
Hapı yuttuk mu ne ya?
Abi bir tane saramadı, farkındasın değil mi?
Daha hiç saramadın aynen.
Hep o gidiyor.
Tabut nerede tabut? Tabut mu? Hayır şey o.
Birazdan gömeceğiz onu.
Tabutçuların şarkısı neydi?
Şu an yerinde olmaz.
Dın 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 dın.
Dın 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 dın.
Şu altmıştaki balık geldiyse var ya.
Abi arka fona o müziği koyabilirsin telifsizse eğer. Dur dur, çok zorladım takımı. Bu çok büyük balık.
Savaş şey yap. Hiç saramıyorum ya şeyi.
Ve abi hiç indirmedin ki. Yani boşken indiremedin hiç kamışı.
Of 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 of. Şimdi sar abi.
Kaldır. Şimdi hızlıca. Heh bak gördün mü şimdi? İşte bu. Şimdi abi senin sıran, toplama zamanı. Abi böyle sınav gözetmeni olmak bile stresliymiş ya.
Oo, oo. Abi. Abi misina bitecek. Misina bitecek.
Bitmez daha var.
Vallahi korktum ben şu an spoon olursa diye.
Heh, al artık, al artık toplama sırası.
Akşama toplarız kısmetse. Gerek yok.
Ben senin yanına geliyorum abi.
Allah.
Destekleyeceğim seni. Kaldırdık. Dur. İndirirken boşluğunu alacaksın. Abi balık boşluk vermiyor ki hiç.
Ben de
Dur ben kemerimi takayım.
Bu, bu büyük bir şey.
Kemerimi takayım, biraz dinlendireceğim seni.
şu altmıştaki geldiyse şansımız yok.
Ben kemerimi nereye attım?
Çantandaydı sanki.
Yok, çantama koymadım ya.
Hadi abi.
Ona yardım etmem lazım. Mahvoldu şu an.
Savaş hiç şey yapamıyorum ya, saramıyorum.
Ver.
Allah. Yok böyle bir şey.
Sen yorulmuşsun o yüzden. Ah, seni mahvetti balık. Çarptı resmen. Ben sana dedim girme diye.
Onu çıkartırsanız üstü.
Ne?
Yüzüstü.
Yüzüstü mü bu?
Evet. Biraz da bakın.
Yüzüstü düşürecek bizi.
Dipten altmışa yükseldi balıklar. İki tane.
Ha şöyle ya.
Döndü.
Alçak balık.
Sen yormuşsun abi. Ben bir şey yapmadım.
Bir şey yok lan.
Meyvesini bak savaş yiyor.
Değil şu an.
Yesin yesin, az sonra alırım ben onları.
<laughs>
Aynen, bir kolaylayalım.
Çakmağı aldın yine koymadın ya.
Bu, bu zaten şöyle söyleyeyim. Daha üç dört kere el değiştirtir bu balık.
Ya bıktım senden yemin ediyorum. Bak cebine koyacağım vermeyeceğim.
Evet.
Ah.
Gidip bitirdik mi ne?
Ben sana dedim girme diye.
Gireceğiz Savaş.
Gireceğim abi.
Buna gireceğiz abi. Buraya geldiysek buna girilecek.
Kaçsa da gireceğiz. Çünkü şeyle çıkardın. Çıkıkla çıkardın.
Aynen.
Muradına erdin.
Buna girilecek Savaş.
Çok ip toplamamız lazım. Çok.
Ben bu, ben bu makineyi boşuna almadım. Buna girilecek.
Kuzu tutarız abi Antalya'da.
Bununla mı?
Evet.
Kuzuya sonra elli beşte de çekiyorsun.
Çok güzel Akya, İrakya'nın olduğu bir yerim var.
Biz severiz akya tutmasını da şu an abi akya'ya gelmedik.
elli, elli üstü.
Ne yenir be?
Hedeften şaşmayacağız. Gideceğiz, gerekirse dinleneceğiz. Ondan sonra iş sende abi, video montajı sende.
Evet.
Yorulunca ver.
Tamam.
Şu an balık geliyor ya.
Aha.
Toplayayım. Hayvanı dinlendirmeyelim.
Olur. Topla.
Ondan sonra
Topla Savaş. Topla, toplayabildiğin kadar yorulunca ver.
aynen.
Sıkıntı yok.
Savaş kendini öldürmeye yemin etmiş.
Ben o keyfi, o kalama sesini duydum ya.
Bayağı bir duydun ama abi.
Duydum.
Vallahi çok ip aldı.
Gidiyor işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Ah. Veli alsın biraz da ya. Döndü.
Ulan yerden yere çarptı.
Benim kilo almam lazım ya. Böyle bir şey yok.
Abi evet. Sen kaç? altmış kilo musun?
Yerden yere çarptı balık. Sörf yapacak.
altmış beş.
Sana bir daha gelişine.
Abi resmen ilk defa seksen sekiz kilo olmanın faydası.
Abi hayır hayır. Sörf tahtası takacağım elini ayaklarına ayakkabı yerine.
Hayır.
<laughs> Hayır, balık da gitsin.
Ben, ben doksan beş kiloyum, beni de resmen aşağı alacaktı ya.
İyi, iyi durdun ama abi, helal olsun usta.
Ya Savaş, gerçekten böyle bir güç yok ya. Yani iki yüz kilo, iki yüz otuz kiloyu nasıl aldınız kaptan? İnanılmaz bir şey ya.
dört beş saat. Kafalar bir milyon hatırlamıyoruz bile.
Sen bana
Balığı çekene kadar iki tane viski içmişiz. Bir litre.
Zaten ayık kafada öyle balıkla dövüşülmez herhalde.
Yok.
Ya sarhoş olmak lazım ya çılgın ya deli.
Abi bunun yüz kilo olma ihtimali var mı?
Var diyor baksana.
Aynen inşallah. Zaten dipten aldı ya, ben ondan şüphelendim.
Evet. Bayağı bir indi aşağı, ondan sonra aldı.
Aha mıhladı. Mıhladı.
Mıhladı derken?
Yani gelmiyor, durdu.
Durdu.
Ama durmamam lazım ya. Yok abi, durursan dinlenir. Evet be.
Onlar aldı sonra. Kontrol olmaz ne olacak?
Savaş iyi ki böyle bir ip var lan.
Aynen.
Sen yanlış hatırlıyorsun.
Savaş o kamış ne kadar eziyet kamış?
altı yüz lira.
Ben yanlış hatırlamıyorum.
He?
Yanlış hatırlıyorum diyor da ben de yedi yüz civar dedim. Yanlış hatırlıyorum. Ben de, ben de yanlış hatırlamam dedim.
Belki zam gelmiştir.
Şeye inanamıyorsun değil mi kamışın kırılmadığına?
Böyle bir şey yok ya. Vallahi şoktayım yani.
Bu bir şey değil. Bak ben o üç yüz kilo üzeri balıkta dok, balık dimdik aşağıda, ben böyle doksan derece kaldırıyorum. Kırılsın bitsin bu işkence diye.
Abi bak şu şu beyaz Veli şu beyaz evim var ya, onunla da polisini sen güzel bir ortam çek.
Allah Allah.
Bu bak One D F R diye bir teknoloji. One Direction Fiber diye değişik bir karbon teknolojisi. Esniyor, kırılıyor. Bir de tek parça ya.
Bir tek ben kırabiliyorum. Ben kırdım. Ama yirmi doksanını bunu.
Bunu değil. Bunun incecik versiyonunu, o da kesinlikle onun üzerine yaslanıldı vücutla. Ben sana söyleyeyim.
Yirmi defa vardır ya.
İmkan yok.
Aha yüzüyor, sana yüzüyor Savaş.
Benim bu işin şeye gidecek Havayla. Bir tane de bana alırsın.
Ya gerçekten çok uygun kaptan.
Bulamaz ki. Bu kamıştan yok.
İnanılmaz uygun ya.
Hayır, bolca kamışım var, yoksa alacağım yanından da şimdi ihtiyacım yok.
Abi Anıllar sana geldiğinde bin liralık takımla çıkardılar balığı.
Anıllar kaç tane kırdı biliyor musun o takımdan?
Durma, durma.
Aynen.
Dört tane de kırdılar. Cedros, Cedros'u kırdılar. E, Metroid kırdılar. İki tane.
O meteoriti modifiyelemişti ya. Bir de
O modifiyelisinin dibini kesmiş, tamam mı? Sonra yenisini getirdi, onu da tamam onu da kırdı.
aynen. İçine de bir şeyler doldurmuş falan.
Hiç ellenmemişi de kırdı.
Savaş, o çektiğin balığın kendisi değil mi?
Normal abi.
Yüzmüyor hayvan.
Şu an abi zorluyor, dayanıyor.
Yüzmüyor. Yüzmüyor değil mi? Hiç kuyruk falan hareketi de yok bak.
Ay kuyruğuna dolanmadı.
Hayır hayır şeyi diyorum. Yani balığın ağırlığını çekiyor şu an değil mi kaptan?
Ya
Bir şeyler yapıyor aşağıda. Yan yan yüzüyor işte birazcık.
Tansel abi almak istiyor musun abi?
Efendim. Al, alacağım dur birazdan.
Savaş yoruldu bence, ondan dolayı diyorum.
Savaş alayım mı?
Al. Ama e, saramazsan alırım geri.
Tamam.
Çünkü ip, ip toplaman lazım abi. Heh, sar.
Az öne gel abi.
İşte bu. İşte bu. Tamam. Ben de dinleneyim birazcık. Ya önemli olan balık dinlenmesin, biz dinlenelim. Geçelim kanka şöyle. Ha, aynen. Buradan destek vereyim ona. Suyumu da alayım şuradan. Su önemli arkadaşlar.
benim bir almam lazım ha.
Ha?
Bir almam lazım.
Abi yukarıya takıldı.
Eyvah, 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 eyvah.
Aşağı indir, aşağı indir.
Geri git, geri git, geri git, geri git.
O şeyi kestiniz.
Neyi kestik?
Tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Şey tamam neyse şey çıktı.
Devam. Kaptan görmediğine göre sorun yok. Lan!
<laughs> Abi az öne gel Tansel abi. Az öne gel abi. Heh.
Tentenin ipini kopardık abi. Bağlarız orayı. Eyvallah.
Kaptan kusura bakma.
Şura abi, şurası bak.
Arkadaşlar balık kaçtı.
Ve
Halatta ya, halata girdi en sonunda bak. Ortadan kopardı.
altmışlık ipi kopardık.
Geçmiş olsun.
Yap, yapacak, yapacak bir şey yok.
Çok yorulduk, çok sevindik kaçtığına değil mi?
Aynen öyle.
Geberdik. Kaptan.
Vallahi bayağı bir zor oldu.
Al kaptan.
Balığa değmiş.
Ne? Ba Aa, bu balığın üzerine sarmış. Evet.
Balığa değmiş. Balığın kendi yüzgeçleri kesmiş.
Gerçek mi?
Aynen aynen. Çak olsun, yine de tertemiz de çıktı.
Bir, herhangi bir yere girmemiş.
Biraz elini aşağı indir. Heh. Yeleleri gözükmüyor çünkü tam.
Heh, şimdi.
Şu balığı şöyle biraz öne doğru yap. Heh, tamam.